Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Ocak transferinin bugünden gelişmeleri var. Ne demek istiyorum? Şöyle söyleyeyim. Galatasaray ile Beşiktaş 3 oyuncu üzerinde neredeyse hani tırnak içerisinde bir kapışma içerisine girecekler görüntüsü verdiler. Ocak ayında bu 3 oyuncu konusunda gerçekten de iki takımın, iki tarafın ciddi bir mücadele vereceğini söyleyebiliriz. Şimdi o isimlerden bahsedeceğiz. Neden o isimler, nasıl gündeme geliyorlar, kim ne için mücadelesini veriyor, onu özellikle sizlere vurgulamaya çalışacağım. Şimdi tabii ki bu milli maç arasında takımlar hem bir yandan hazırlıklarını sürdürdüler, bir yandan da Ocak transferlerinde eksik yerlerin neler olduğunu belirleyip oralara hamle yapmak için de araştırma noktasına geldiler ya da araştırmaya devam ettiler. Şimdi söyleyeceğim 3 isim aslında daha önceden de Beşiktaş ve Galatasaray'ın gündemine gelen, almak için mücadele ettikleri ama sonuca ulaştıramadıkları oyuncuların isimleri. Ancak bu kez her iki kulübün de bir arada ya da daha doğrusu her iki kulübün de aynı oyunculara doğru yönelmesi açıkçası işin biraz Ocak ayındaki geriliminin de ortaya çıkacağı görüntüsünü oluşturuyor. Öyle söyleyebiliriz ve hemen o isimler üzerinden konuşalım. Şimdi Başkan Ahmet Nur Çebi hepinizin bildiği gibi iki oyuncuyu almak için her türlü girişimi başlatıyoruz demişti. Bu iki oyuncudan bir tanesi Kaan Ayhan, diğeri Cenk Tosun'du. Cenk Tosun konusunda Galatasaray'ın herhangi bir girişimi yok. Ancak Kaan Ayhan söz konusu olduğunda Galatasaray'da girişimlere başladı. Zaten biliyorsunuz Kaan Ayhan'ı Galatasaray daha önce de ya da daha doğrusu Fatih Terim daha önce de kadrosuna katmak için bir çaba sarf ediyordu. Şimdi Beşiktaş'ın devreye girmesinin ya da Beşiktaş'ın ısrarla istemesinin ardından Galatasaray'da istedi. Peki bunun arkasında ne olabilir diye düşünüyorsunuzdur muhtemelen. Neden aynı oyuncuya gidiyorlar diye düşünülebilir. Sebeplerinden bir tanesini söyleyeyim. Bir tanesi şu: önümüzdeki sezon, bu sezon biliyorsunuz 8+3 var. Önümüzdeki sezon 7+4 var. Yani yerli oyuncu çok değerli hale gelecek. Bu manada baktığımızda da Kaan Ayhan çok çok değerli bir oyuncu konumuna geldi TC pasaportu nedeniyle. Tabii ki milli takımımızda oynuyor, önemli bir oyuncu. Ancak bu özelliğiyle de iki takımı da cezbediyor desek yanlış olmaz. Ahmet Nur Çebi net olarak tavrını ortaya koymuştu. Fatih Terim de oyuncu ile görüştü ve babasıyla da bir görüşme yapıp Galatasaray'a gelmesi yönünde ikna etmeye çalışıyor. Tabii ki sonuç itibariyle son kararı hem Sassuolo verecek hem de Kaan Ayhan verecek. Böyle bakmamız lazım.
Ama şunu söyleyebiliriz, Kaan Ayhan artık Sassuolo'yla iplerini kopardı. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz ve artık İtalyan kulübü de bu konuda direnç göstermeyecek gibi görünüyor. Zaten şöyle söyleyelim, bu sezon milli takımımızda forma giyen Kaan Ayhan'ın sadece 3 maç ve 97 dakika süre aldığını söylersek açıkçası zaten ayrılma konusunda ne kadar kararlı bir tutum izleyeceğini de çok net bir şekilde anlayabiliriz. Tabii burada soru işareti şu: Kaan Ayhan acaba Beşiktaş'a mı gelecek Ahmet Nur Çebi'nin isteği doğrultusunda, yoksa Fatih Terim'in isteği doğrultusunda Galatasaray'ı mı tercih edecek? Bu noktada son karar Ocak'ta verilecek. Onun için söylüyorum, Ocak'ta ciddi ve dev bir kapışma izlememiz söz konusu. Şimdi birinci oyuncu net bir şekilde söylediğimiz gibi Kaan Ayhan. Peki ikinci oyuncu kim? Ona bakalım isterseniz. İkinci oyuncu da Gedson Fernandes. Yine Ahmet Nur Çebi Gedson Fernandes'i almak için çok uğraştık. Sergen hocamız çok istedi ve biz de almaya çalıştık demişti. Ama transfer gerçekleşmedi. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz. Tamam, bu transfer gerçekleşmedi ama Beşiktaş'ın orta alanında ciddi bir yüklülük var. Yani daha doğrusu orada bir kalabalık var diyebilirsiniz. Ancak işin aslı böyle değil. Neden böyle değil? Bir kere orada Beşiktaş'ın en çok güvendiği oyuncu ya da Türk futboluna gelen önemli değerlerden biri olarak kabul ettiğimiz Pjanic'le ilgili bir cümle söylememiz lazım. Pjanic, Juventus kulübüne yaklaşımı, Premier Lig'den aldığı teklifler, yani şöyle bir gerçek var. Önümüzdeki sene çok net bir şekilde ortaya çıktı ki Pjanic Beşiktaş'ta olmayacak. Zaten ekonomik şartlar olarak baktığımızda da 2 milyon 750 bin euro gibi bir maaş alıyor. Belki bu sene o maaşı da hani Beşiktaş'ı da idare ederek aldı. Belki önümüzdeki sene 3, 3,5, 4 isteyecek. Onu da çok net bilmiyoruz. Ama netice itibariyle Pjanic'in olacağını varsaymamamız gerekiyor. Atiba'nın da yaşı itibariyle teknik kadronun içerisine girme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Oğuzhan konusundaki belirsizlik de sürüyor. Yani Beşiktaş'ın orta alanında ciddi bir sıkıntı ortaya çıkacak gibi görünüyor ki bu manada da Beşiktaş elini çabuk tutmak istiyor. Sergen Yalçın'ın sezon başında da istediği ancak ücreti nedeniyle bir türlü ulaşılamayan Gedson Fernandes transferini yapmak istiyor. Tabii o gün Beşiktaş'ın elinde çok önemli bir şansı vardı. Onu söyleyelim. Neydi? Şampiyonlar Ligi şansı vardı. Gedson Fernandes'in aklını o tarafa çelebilirlerdi. Yani kiralık olarak sonradan satın alma opsiyonuyla Benfica'da daha yüksek bir bedel elde edebilirim diye düşünürdü. Ama bugün için bu noktada Beşiktaş ne kadar öndedir derseniz açıkçası bence çok önde değil, önde görünmüyor. Ancak şunu da hemen söylememiz gerekiyor ki Orada da mutlu olmayan bir Benfica'da mutlu olmayan bir Gedson Fernandes'den bahsedebiliriz. Jorge Jesus yok efendim göndermeyeceğiz biz çok mutluyuz falan işte çok önemli oyuncu sözlerini söylüyor ama 3 maç ve sadece 47 dakika süre almış bir Gedson Fernandes'den bahsediyoruz. Gedson Fernandes'e kalırsa iş Galatasaray'ı öncelikli tercih edecektir ki Galatasaray'da onu istiyor. Fatih Terim'in söylediği bizim böyle bir 8 numaraya kesinlikle ihtiyacımız var. Hatta sezon başında almak istiyorduk fakat başaramadık. Şimdi devre arasında Gedson Fernandes'i almak istiyoruz. Peki işin maddi boyutuyla ilgili konu ne durumda onu da söyleyelim. Kiralama artı satın alma opsiyonu bir seçenek, öyle söyleyebiliriz. İkinci bir seçenek daha var ki şöyle 15 milyon eurolardan 12 milyon eurolara kadar bonservisinin indiğini biliyoruz. Şimdi bu 12 milyon euro 9-10 aralığına, o bantlara 8-10 aralığına inerse Galatasaray için vade yapılarak transferi söz konusu olabilir. Yani satın alması da söz konusu olabilir. Onu şöyle de yapabilir Galatasaray, düşünceler arasında var. Hani sezon sonuna kadar bir kiralık ücreti verelim, sezon sonundan itibaren satın alma opsiyonunu kullanalım düşüncesi hakim olabilir. Hepiniz biliyorsunuz Nef Stadyumu nedeniyle de Galatasaray'ın kasasına bir miktar para girip bir anlamda ödeme kolaylığının oluştuğunu da vurgulamamız gerekiyor. İkinci isim Gedson Fernandes sanki biraz daha Galatasaray'a yakınmış gibi görünüyor. Birinci isim Kaan Ayhan konusunda Beşiktaş'ın girişimlerinin daha güçlü olduğunu söylemiştim. Şimdi gelelim üçüncü isme. Üçüncü isim de Beşiktaş'ta forma giyen Elneny. Elneny konusunda neler yaşanıyor onları da söyleyelim. Galatasaray Gedson Fernandes ilk öncelikli tercih. Olmazsa değil, yanında işte 29 yaşında bir tecrübe olarak orada olursa çok faydalı olabileceğini düşündükleri Arsenal'li oyuncu Muhammed Elneny'yi de istiyor. Şimdi Muhammed Elneny Beşiktaş'ta da forma giymişti biliyorsunuz. Eğer Gedson ve Muhammed Elneny bir arada oynayabilecekse tabii bu önemli bir avantaj olur. Ama Muhammed Elneny konusunda bu Beşiktaş'taki orta alan boşluğu, Pjanic, Atiba, Oğuzhan gibi boşluktan dolayı Beşiktaş'ta devreye girecek. Hatta şöyle bir iddia var. Sadece iddia olduğu için söylüyorum. Eğer Gedson konusunda Galatasaray öncelik alırsa biz de Muhammed Elneny konusunda öncelik alırız ve onu Beşiktaş'a tekrar kazandırırız düşüncesinin hakim olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle bir gerçek var. Muhammed Elneny de mutsuzlar arasında, mutsuz bu saydığım oyuncular içerisinde mutsuzlar arasında iki tane maç oynadı. Sadece 134 dakika forma giyen bir oyuncudan bahsediyoruz ki bu da Muhammed Elneny'yi biraz rahatsız ediyor. Burada Muhammed Elneny Galatasaray yakınlaşmasında önemli bir avantaj nedir derseniz o da Mısırlı oyuncu Biliyorsunuz Mustafa Muhammed'le olan yakınlığı ve ilişkisi. Doğrudur. Yani Elneny daha tecrübeli Arsenal'li oyuncu ama netice itibariyle birlikte oynama isteğini ortaya koymak önemli bir avantaj oluşturuyor. Mesela nerede böyle bir avantaj ortaya çıktı? Çok net söyleyeceğimiz De Souza Alex Teixeira'yı ikna etti, birlikte oynayalım demişti. Burada da Mustafa Muhammed Elneny ikilisi birlikte oynama konusunda bir karar verebilirler düşüncesi bende hakim. Ancak şunu söyleyebilirim ki çok net ortaya koyduğumuz bu 3 oyuncu için iki seçenek çok ciddi bir şekilde Ocak ayında karşı karşıya gelecek bir kapışma izleyeceğiz. Belki Kaan Ayhan diyelim ki Galatasaray'a giderse karşılık için Gedson Fernandes Beşiktaş'a gelmesi konusunda Beşiktaş yönetimi ısrarcı olacak. Ya da Elneny konusunda Gedson Elneny konusundaki mücadele ortaya çıkacak. Ha şimdi diyebilirsiniz ki yani Avrupa'da bu kadar oyuncu mu var ki bunların üzerinde odaklanıyor kulüplerimiz diyebilirsiniz. Onun sebebi de çok net belli. Birincisi Kaan Ayhan konusunun da daha önce de söylediğim gibi TC pasaportu. İkincisi Gedson Fernandes'in Galatasaray'da bıraktığı iz, oradaki performansı ki bu performans Beşiktaş'ta da sergilenebilir. Ülke futbolunu tanıyor şimdi artık konusu var. Benzer bir durum Elneny için de geçerli. Elneny de ülke futbolunu tanıyan bir oyuncu. Bize kültür olarak da çok uzak olmamasının getirdiği avantajı iki takım da kullanmak istiyor. Transferde bunlar yaşanabilecek süreçler. Sakın bunları şöyle algılamayın. Yani ya iki takım da aynı yere odaklandı. Aynı yere odaklandıysa Avrupa'da başka oyuncu mu bulamadılar? İşte fiyatları arttırıyorlar vesaire gibi seçenekleri konuşuyor olabilirsiniz. Ancak futbolun doğası ve gerçekleri zaman zaman takımları bu tür kararlar almaya yöneltiyor. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Yani Kaan Ayhan'ın bir numarada Beşiktaş'a yakın olduğunu, Gedson Fernandes'in Galatasaray'a yakın olduğunu, Elneny'nin de şimdilik Galatasaray'a yakın olduğunu, ancak Gedson Fernandes eğer Galatasaray'a giderse bir Elneny hamlesinin daha güçlü bir şekilde Beşiktaş'tan gelebileceğini de vurgulayabiliriz. Evet, iki takım arasındaki işte bu milli takım arasında çıkan transfer problemini diyelim, buna bir problem diyelim isterseniz ya da transfer isteğini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ocak ayı bir hayli hareketli geçecek, onu şimdiden söyleyebiliriz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.